Sorularımızı cevapladı. E, aklımızda olan sizlerin merak edebileceği soruları e, sorduk. O sorulara cevaplar aldık. O cevapları şimdi sizinle paylaşmak istiyoruz. Astor bize ne dedi?
Ee, ya ana hatlarıyla şunu söyleyeyim. Türkiye'de gerçekten hani enerji işiyle ilgili yeni bir, zaten kendi işinde devdi ama bizim alıştığımız bir şirket. Yeniden böyle endeks tarafında bizim çok konuşacağımız bir şirket kazanmış durumdayız. Yani bence bunlardan biri Astor, biri de GESAN. Biz bunları seneler içerisinde çok konuşmaya devam edeceğiz. E, portföylerin belli bir ağırlığında Astor'da, GESAN'da bence olmalı. Zaten şirketin aslında bakış açısında, bugünkü anlattıklarında, genel tavrında e, orta uzun vadeli projeksiyonu içerisinde bizim söylediklerimizle çok örtüşen hikayeler var. Çünkü biz aslında şirketin geleceğini değerlendiriyoruz. Yani hem GESAN'da hem Astor'da attıkları kaplar, bundan sonraki hikayeler, bunların büyüme projeksiyonu, işte aldıkları işler gibi şeyleri özellikle fiyatladığımız için bu hikayeler bir miktar daha devam edecek. Şimdi Astor tarafına bakınca benim aklıma gelen ikinci e, hedef seviyesinde geçtiğimiz, yani seksenler konuşuyorduk, burayı geçtik, burada bir miktar dinlendik. yüz yirmi konuşuyorduk, bir miktar dinlendik, yine üzerinde kaldık. Şimdi Astor'da teknik olarak haftaya yüz otuz yüz yirmi arasındaki kapanışlara dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bu kapanışlar gelirse Astor hikayesi yüz seksenlere doğru devam edecek ve orta uzun vade bir hikaye olacak. Aslında Astor'da düzeltme ve düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Sadece portföy ağırlığı olarak şunu unutmamak lazım. Bu kağıt çok uzun değil. Halka arzında on iki liralardaydı. Yani on katına gelmiş bir kağıttan bahsediyoruz.
O korkutuyor zaten.
Aşağı gelip Aynen.
Bugün e, orada C F O'yla vesaireyle konuşurken de onu söyledik ya, yani on katına geldi ve yatırımcının korktuğu yerler burası. Onlar da bize dedi ki yani korkulacak bir şey yok aslında. Evet, fiyat on kat gibi görünüyor ama biz on katlık iş yapıyoruz zaten diyor.
E, bence zaten önemli olan konu bu. Yani biz Türkiye'de aslında şunu fiyatlamıyoruz. Yani bunu ayırt etmek lazım. Şu an olan resmi asla fiyatlamıyoruz. Hani geleceğe oynamak bence çok önemli. Siz o geleceği ayrı... Yani çünkü şu an olan bilançoyu okumak ya da düşen bilançodaki yorum yapmak değil, düşen bilançonun ileriye etkisinin ne olacağını tahmin etmek de para kazandırıyor. Astor'da orta uzun vade bu hareketi devam ettirecek. Sadece şunu unutmamak lazım. Eğer bu hafta yüz otuz yüz yirmi arasında tutunamaz, bir miktar gevşeme yaparsa tam bir alım fırsatı. yüz otuz yüz yirmi arasında eğer tutunabilirse yine alım fırsatı. Elinizde varsa kar satışlarıyla biraz önce anlattığım gibi yarısını satıp alttan alarak taşımaya devam edebilirsiniz. Çünkü yüz yirmi üzerinde kapanışlar artık yeni hedef seviyesini yüz seksenlere doğru çekti. Biraz orta uzun vade kağıt haline dönüştü bence. Bakmayın yüzde sekiz, yüzde on hareketler yaptığına, bir yerde durulacak, endeks de durulacak. O yüzden yavaş yavaş normalleşmeden sonra yüz seksenlere doğru bir hareketlilik görürüz diye tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi kar satışları yaparak biraz böyle e, montan arttırarak e, ida-, idare etmekte ve devam etmekte yarar var.
Peki şimdi az önce senin